Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber koleksiyon Sufi Türk Kahvesi altılı fincan setini inceleyeceğiz. Kutumuzu açalım. Her geçen gün yeni yeni fincan setleri çıkmakta. Bu da onlardan birisi. Yani bunları tasarlayanların hayal gücü biraz fazla. Her çeşit fincan bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların da fincanın altında boşluk var. Şöyle göstereyim. Fincan tabağında da çıkıntı var. Koyduğunuz zaman tam tabağın üzerine oturuyor. Fincan sağa sola kayma yapmıyor bu nedenle. Altını tekrar göstereyim. Bu şekilde de tabaklar tasarlanmış. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.